Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MA Turkish Gamers değil tabii ki, Mutlu Adam'dan Ayberk. Arkadaşlar ben şimdi YouTube'da gezinirken bedava bir premium hesap buldum Minecraft'ta 1.6.1'i ararken bir şahıs paylaşmış. Tüh, ağzımda çekirdek vardı. Şimdi arkadaşlar bu ilk önce de deneyelim bir. Jackin diyeceksiniz yalan söylüyor, yalan söylüyor diyeceksiniz. Tabii değişebilir. Ben şu anlık giriyor diyorum yani. 07.07.2013 tarihinde giriyor. Şuradan tabii 1.6.1 indireceksiniz. Girelim. Ben değişik bir şeyle indirdim. Şimdi logo yapayım. Oyun ismi o. Şimdi kopyala yapıştır yaparak buradan göstereceğim. Durun. Asiktir. Tamam. Şöyle CTRL C, CTRL V yaptık. Sony 1 2 3. Şunu da şöyle yapalım. Girelim. Heh, girdi. Burada görüyorsunuz. Kaydediyor şu an. David Binik 1270. Bir de sesinden deneyelim. Minecraft.net'ten. Skin değiştirebilirsiniz. Minecraft.net ve oyuna girdi gördüğünüz gibi. Buna girmeyeceğim. Çünkü o benim video çektiğim şey renderlanıyor şu an. %3.1 bak. Video da 31 dakika. Kendisi de. Ben bir şu an kayıtlı olan hangisiydi? Şifrede ilk önce şifreyi bir kopyala paste yapalım. Sonra şuradan bir şunu şöyle şuradan şöyle yapalım. Remember me diyeyim. Buradan arkadaşlar skin'i göstereceğim. Skin de var gördüğünüz kadarıyla. Buradan şöyle çıkalım. Asiktir. ASD. Buna girmeyin siz. Buraya girmeyin. Sıfırlanabilir çünkü char. Hesap. Herhalde çok kişi olduğundan ama arkadaşlar gördüğünüz gibi giriyor yani. Ama sitesinden girmiyor. Skin değiştiremiyorsunuz. Skin'i de değiştirmeyin. Zaten değiştiremiyorsunuz. Sadece yönetici değiştiriyor herhalde. Bloke olmuş hesap ama Minecraft'a giriyor. Bak gördüğünüz gibi şu adam paylaşmış. MC Lefgio. Şurada da vermiş. Bakın thanks diyor. Bunu bilmiyorum, okuyamayacağım. Thank you very much. Thank you. That thanks.